Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kütür kütür çok pratik bir şekilde yapabileceğiniz, bir hafta sonra açıp tüketebileceğiniz çok lezzetli erik turşusu tarifim var. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Herkese iyi seyirler. İlk olarak malzemeleri saymakla başlayacağım. Tarifimde 1 kilo erik kullandım. Bu söyleyeceğim ölçüler 1 litrelik kavanoz için. 3 diş sarımsak, 1 çay kaşığı limon tuzu, 1 çay kaşığı şeker, 1 yemek kaşığı kaya tuzu, her kavanoz için 1 çay bardağı üzüm sirkesi. 1 kilo eriği güzelce yıkadım ve suyunu süzdürdüm. Eriğin sap kısımlarını temizliyorum. İçerisinde çürük erik varsa onları da alıyorum. Turşunuzun güzel olması için bu aşamada dikkat etmeniz gereken konu eriklerinizin tamamen sağlam olması. İçerisinde çürük erik olursa turşunuz hemen bozulur. Bu arada tarifimi buraya kadar izlediyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız benim için gerçekten çok kıymetli. Eriklerin hepsini güzelce temizledim. 1 litrelik kavanozları güzelce yıkadım ve kuruladım. Her kavanozun taban kısmı için 2 diş sarımsağı küçük küçük doğruyorum. Daha sonra kavanozun ağız kısmına huniyi koyarak erikleri içerisine boşaltıyorum. Erikleri kavanoza doldururken sıkışık bir şekilde doldurun. Kavanozların içerisine suyunu koyunca erikler havaya kalkmaz. Böylelikle eriklerin hepsi suyun içerisinde kalmış olur. Kavanozun bir tanesini doldurduktan sonra ikinci kavanozu alıyorum. Aynı şekilde 2 diş sarımsağı taban kısmına doğruyorum. Ağız kısmına huniyi koyduktan sonra erikleri sıkışık bir şekilde dolduruyorum.
Bu arada ocağımıza da suyu koyduk. Turşumuzda kaynar su kullanacağız. Suyun mutlaka fokur fokur kaynamış olması gerekiyor. İki şişeyi de doldurduktan sonra her kavanoz için bir yemek kaşığı kaya tuzunu koyuyorum. Bu aşamada sakın ince tuz ya da sofra tuzu kullanmayın. Yoksa turşularınızda erime olur. Birer diş sarımsağı da kavanozların üst kısmına küçük küçük doğruyorum. Her kavanoz için bir tatlı kaşığı şekeri ekliyorum. Şeker turşumuzun asitini almış olacak. Daha sonra her kavanoz için bir çay kaşığı limon tuzunu ekliyorum. İsterseniz bu aşamada her kavanoz için çeyrek limon da kullanabilirsiniz. Birer çay bardağı üzüm sirkesini ekliyorum. İsterseniz bu aşamada elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Bu arada tarifimde kullanmış olduğum bütün malzemeleri ölçüleriyle birlikte açıklama kısmında paylaşıyor olacağım. İsterseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Sirkeyi de koyduktan sonra kavanozları temiz bir bezin üzerine koyuyorum. Daha sonra üzerlerine fokur fokur kaynayan sudan koyuyorum. Bu arada kullanmış olduğum su arıtıcı suyu. Sizler de bu aşamada mutlaka hazır su ya da arıtıcı suyu kullanın. Kavanozların ince kısmına gelinceye kadar kaynar sudan dolduruyorum. Daha sonra hiç kullanılmamış kavanoz kapağını alıyorum, sıkıca kapatıyorum. Ben hiç kullanılmamış kavanoz kapağı kullandım fakat bazı kapaklar arızalı oluyor. Burada yaptığım gibi çeviriyorum, boşa dönüyor. Hemen bu kapağı değiştirin. Kavanoza da başka bir kapak koyuyorum, sıkıca kapatıyorum. Kapakları kapatırken iki geri bir ileri olacak şekilde sıkıca kapatıyorum. Daha sonra kavanozları şöyle bir sallıyorum, ters olacak şekilde kapatıyorum. Turşuların üzerini bu şekilde kapattıktan sonra bir gün boyunca oda sıcaklığında bekleteceğim.
Bir günün sonunda örtüyü açıyorum, kavanozları güneş görmeyen serin bir yerde saklıyorum. Bu turşuları bir hafta sonra açıp tüketebilirsiniz. Bir haftanın sonunda olmuş olan turşuları açıp sizlere göstermek istiyorum. Turşularımız gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde oldu. Suyunda da hiçbir bulanıklık yok. Kavanozun bir tanesinin kapağını bıçak yardımıyla aralayarak havasını alıyorum. Kütür kütür, hiç erimeyen gerçekten çok lezzetli turşularımız oldu. Serin bir yerde sakladığınız sürece turşularınızda hiçbir bozulma olmaz. Bu turşuları yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Siz bu leziz turşuların son halini seyrederken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.